Mine Hanım'ın kahvaltısını odasına servis et. Çocuğunun yanında kalsın.
Gerek yok. Uyuttum çocuğumu. Sizinle beraber yapabilirim kahvaltımı. Moral ihtiyacım olan bu günlerde yanımda olduğunuz için size minnettarım.
Umarım bu zor günleri bir an önce atlatırsın Mine.
Sanırım doğumundan ailene söz etmedin. Ya anneni arasan, sana sahip çıksa, yanına alsa... Yani bugünlerde aileden daha kıymetli ne var, değil mi?
Keşke düşündüğünüz gibi olsa Rüçhan Hanım. Ama maalesef öyle bir şey mümkün değil. Arasam da ilgilenmezler. Yapayalnızım anlayacağınız.
Peki ne zamana kadar çocuğunla kaçacaksın böyle? Ha, Somer biraz söz etti. Senin için zor olmayacak mı?
Bir düzen kuracağım elbet. Ama önce Kiraz'ın babası Kiraz'ı bir nüfusuna alsın da.
Aa, görüştünüz mü babasıyla? E bu güzel bir haber. Bak, düşündüğün kadar yalnız değilmişsin demek ki. Çok sevindim size sahip çıkmasına. Umarım bu zor günleri bir an önce atlatır, beraber olursunuz.
Umarım. Kiraz'ın babası öyle düşündüğünüz gibi kötü biri değildir. Dünyanın en özel, en cesur adamıdır. Sadece halletmesi gereken bazı işleri var. Onları halletsin. Her şey düzelecek inşallah.
Meşguliyeti bitince de Kiraz'ı senin elinden alacaktır sanırım.
Neden böyle bir şey yapsın ki?
Evliyken başka bir adamdan çocuk sahibi olan bir kadının anneliğine nasıl güvensin?
Bu biraz ağır olmadı mı Rüçhan Hanım?
İyi misin? Sen Rüçhan Hanım'ın söylediklerine takılıp üzülme olur mu? Bazen ne yaparsak yapalım içinde bulunduğumuz koşulları değiştiremiyoruz. Eminim sen de böyle olsun istemezsin. Ama bu senin iyi bir anne olmayacağın anlamına gelmiyor. Sen bütün dünya sana karşıyken, herkesin kötü söylemlerine rağmen bu bebeği doğurdun Mine. Demek ki gerçekten istedin. Sen çok güçlü bir kadınsın. Çok cesur bir annesin. Merak etme. Bu bebeği kimse senden alamaz.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Benim yerimde olsan sen de aynı şeyi düşünmez miydin?
Halacığım.
Ay canım benim ancak geldim ya. Ne yaptın? Annenin kahvaltısını hazırlayabildin mi çocuğum?
Annemle babam doktora gitti.
Nasıl peki bugün iyi mi?
Ya, bugün biraz kötü oldu ama sanki hatırlıyor bir şeyleri artık.
Aa sahi mi? Ay çok şükür. Sizi falan biliyor mu bari hatırladım sizi.
Yani babamı hatırlıyor. İnşallah zamanla beni, hepimizi hatırlayacak. Hala hatırlaması unutmaktan daha zormuş insanın. Ya çok sancılı bir durum bu.
İnşallah iyileşecek annem.
Ah sulu gözlü, yüce kalpli dönüşüm benim. Canım yeğenim benim. Öbür inatçı keçi nerede? Ha? Geldi mi? İzmir'e gitti deyince bütün gece gözüme uyku girmedi ya.
Ay yok hala gelmedi hala. Ben de Serdar'ı arayacaktım. Annemle babamın çıkmasını bekliyordum.
Hmm. İyi bari tamam. Ben de içerilere bakayım. Derya. Ah Derya.
Dönüş. Bir sakin sakin anlatır mısın ne olduğunu?
Derya İzmir'e gitti Hakan'la buluşmak için ama ondan haber alamıyorum. Çok korkuyorum.
Tamam tamam ben şimdi Hakan'ı bir ararım.
O kadar kızgınım ki Derya'ya. Az kalsın babam anlayacaktı gittiğini.
Tamam sen şimdi bir sakin ol. Tamam mı? Bulacağız ikisini de hiç merak etme.
Tamam, ben senden haber bekliyorum Serdar. Görüşürüz.
Tamam.
Of Somer, ne yapıyorsun? Ne diyorsun ya?
Canım, çıkıyor musun? Bak bakayım bana. Senin yine bir şey mi canın sıkıldı? Aşkım.
Benim işle ilgili biraz canım sıkkın da. Ondan.
Ben seni böyle üzgün görmeye dayanamıyorum.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Nereye?
Somer, kızlar olabilir.
Ya tamam ararsın sonra.
Somer, hem sen işe gitmeyecek miydin?
Gitmeyeceğim, vazgeçtim.
Somer.
Tamam, tamam hadi bak.
Dönüş arıyor. Efendim ablacığım?
Alo abla. Derya İzmir'e gitti. Bu saate kadar da haber gelmedi.
Ne? Ne işi varmış İzmir'de?
Ya abla ne bileyim gitti işte. Neyse fazla vaktimiz yok. Ee, biz şimdi Serdar'la gidip İzmir'den Derya'yı alacağız. Halam da senden izin almamı istedi arayıp.
Ben sizin çevirdiğiniz dolapları hiçbir şekilde anlamıyorum.
Heh, tamam gidiyoruz o zaman biz.
İyi tamam. Nerede babam?
Babam annemi doktora götürdü. Abla, babam sorarsa Derya ile bana geldiler dersin. Akşama kadar idare et bizi olur mu?
Tamam merak etme. Ha ama sen bana Serdar'ın numarasını ver. Aradığımda hemen açsın tamam mı?
Tamam.
Derya'yla konuştun mu? İyi miymiş?
Yok. Dedim ya Hakan'la konuştum sadece. Buluşacaklarmış onlar da.
E Hakan Bey niye açmıyormuş acaba benim telefonlarımı?
Derya sanmış, o yüzden açmamış.
Ne alaka?
Ya bunlar dün kavga etmişler. Derya ev tutacağız birlikte diye bir yerden para bulmuş. Hayır, nereden bulmuşsa. Hakan da kabul etmemiş tabii. Anlayacağım birbirlerini yemişler.
Bu kız iyice çığırından çıktı. Ne evi ne parası. Hem dün gece nerede kalmış ya başına bir şey gelseydi?
Dönüş tamam, bir sakin ol. Bir şey olmamıştır. Hem Derya zeki kızdır. Kendine zarar getirtmez, merak etme. Annen nasıl oldu? Daha iyi mi?
Yani bir şeyler hatırlamaya başladı. Babana sormak istediğimiz bebek vardı ya. Onu hatırladı.
Yok artık canım, saçmalama. O nereden çıktı Dönüş?
Ya bilmiyorum, annem sürekli bebekten bahsediyor. Babam telaşlanıyor. Var bir şeyler. Hissediyorum.
Ne oldu?
Ben ilk defa Ayvalık'tan tek başıma dışarı çıkıyorum.
Tek başına mı? İkimiz diyecektin herhalde. Hayır, Derya'ya da bir teşekkür borçluyum zaten.
Derya'yı bir bulayım ben. Saçını başını yolacağım.
Yapamazsın ki. Kıyamazsın. Hem sen...
Ben ne?
Sen narinsin, naziksin, duygusalsın.
Hı, kavga etmeyi beceremem yani, öyle mi söylüyorsun?
Yo, ya isteyince çok güzel kavga ediyorsun. <laughs> Ama sadece benimle.
Allah Allah, ne yapmışım acaba ben sana?
E işte hemen bak, böyle meydan okumaya başlıyorsun. Ama seviyorum bu hallerini.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.